Neydi? ne? Karton ket geldi. Ne? Karton ket mi geldi? Kitle. E, Tahsin Miraç nerede? Melisa nerede? Aa, Karton ket ah, mi geldi? Melisa evet. nerede? Nisa nerede? Karton ah. ket geldi, karton ket geldi. Aa, ah, Nisan amvan nerede? Ne karton keti? Anne karton ket geldi. Aa, ah, karton ket ah, mi geldi? Nerede? Nerede? Aradım, yı ba bakayım. Tahsin Miraç, Melisa, Nisa ne yapacağız şimdi? Nereye saklanalım, nereye gidelim? Bizim odamızda yorganı arasında... Ah, hadi çocuklar saklanalım. Melisa Melisa saklanın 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 içine girin bak Alperen gözükmüyor Hii, sen de saklan sen de saklan geç geç geç, geç. bakayım geliyor mu ne yapacağız şimdi ah hala orada geliyor geliyor ne yapacağız şimdi Alperen Tahsin Miraç ne yapacağız şimdi buradan çıkmanın bir yolunu bulmamız lazım Doğaptaki pastaya ulaşırsak buradan kurtulabiliriz Evet Melisa Nisa emin misiniz pastayı alırsak Tahsin Miraç pastayı alırsak kurtulabilir miyiz? Ne dersin? <laughs> pastayı almanın bir yolunu bulmamız lazım. Ne yapsak acaba? Buradan, oh, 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 oh. Evet, onu uyanıyalım. Buradan emekli emekliye gidelim tamam mı? Bizi görmesin. Aradan emekli emekliye. Hadi. Önce Tahsin Bıraç. Önce sen git. Tahsin Bıraç harikasın. Mutfağa doğru yaklar. Hadi Nisa sıra sende. Nisa sıra sende. Emekle Nisa emekliyoruz. Emekleyerek. Dur, dur. Onlar gitsin. Melisa bekle. Melisa onlar gitsin mutfağa doğru. Sonra sen gideceksin. Evet. Bir daha karton git gelmeden hadi sıra sende pastaya ulaşmamız lazım hadi hadi melisa koş hızlı ben kaldım e, emekliye emekliye ben de gideyim of ya ben emekliye miyorum neyse az kaldı aferin sakla sakla Tahsin Mirac, Alperen yaşasın geldik. Hadi dolaptaki pastayı alalım. Pastamızı aldık. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bunu karton kete yedireceğiz. Daha sonra ne olacak biliyor musun? O da donacak. Donduracağız onu. Hadi bakalım. bunları yakalım mı? Nisa Nisa. ah pastanın mumunu yaktım. Bakın karton kete orada. Aa, bize bakıyor. Şimdi ben bunu ne yapacağım biliyor musun? Ortaya koyacağım karton kedi bunu yediği zaman donacak. Çocuklar hazır mısınız? Yaklaşıyorum iyice. Bakalım karton kedi bunu yiyince ne yapacağım? Şuraya bir yere koyalım bunu. Evet. Bakalım. Buraya. Buraya koyuyorum. Aa ah, ah, Tahsin Bıraç bak. Pastayı oraya koydum. Karton kedi aldı. Ah, çocuklar karton kedi dondurdu. Yaşasın. Bakın hareket edemiyor. Hadi hadi Tahsin Bıraç, Melisa Karton kedi dondurdu. Nasıl kandırdık ama onu değil mi? Hadi karton kedi atlattık. Ama aa, pasta nereye gitti? Aa, pastayı götürdü karton kedi. Karton. Kim yaktı bunları? Karton kedi mi yaktı yoksa? Aa, yukarılara bakın. Aa, ne oluyor burada? Hadi koşun balkona saklanalım. Galiba karton kedi geri geldi. Çabuk pastamızı almış götürmüş. Pasta yok oldu. Burada, ha, hadi böyle. durun. Evet, buraya giremez, buraya sığmaz, değil mi? Bilge, Bilge, kedicik nerede? Aa, yok mu? Bakalım. Aa, o da ne? İnanmıyorum. Karton ket orada. Nasıl zı zı zıplıyor bakın? Bizi göremiyor, bizi arıyor her yerde. Ya, Bilge gel buraya, Bilge gel, Bilge gel, karton ket görmesin seni. Bilge gel buraya. Ah, Bilge gitti çocuklar. Bilge nasıl kurtaracağız? Gel buraya, Bilge gel, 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 karton ket gör. yaptık değil mi? Evet. Gitti ya. Of ya. Of. Ne yapacağız şimdi Bilge? Ne yapacağız Nisan Nisan? Keşke pastamızı kurtarabilseydik. Biz yerdik, üflerdik değil mi? Burada parti yapardık. Neyse bir daha gelmedi inşallah. Ama ne güzel onu dondurduk değil mi? Yaşasın. Ateo resim yapmaktan sıkılmadın mı? Evet çok sıkıldım Nisan. Aa bak. çok güzel bir fikir geldi. Ne geldi? Beni vampir yap. Melisa ve abimi korkutalım. Hadi gel. Hadi seni vampir yapalım. İbdiler çok korkunç oldu. Melisa ve Justin Brown seni görünce çok korkacak. Çok korkunç oldu. kırmızı da yapayım da kan gibi gözüksün. <laughs> Vay canına. Harika oldu. Çok merak ediyorum tepkilerini. Ay aynaya bakınca ben de kendimden korktum. Bakalım onlar ne tepki verecek. Ay Peren gelsene bunu bağlıyorum. Bir devam vampir olacaksın. Beni gören çok korkacak. Maşallah <laughs> harika oldu. Şimdi ablamda dersimi biraz korkutabiliriz. Evet içeri geçmiş olmalı. Evet onları korkutabilirim. İlk önce gürültü yapmalıyım. <laughs> sesler nereden geliyor Bilmiyorum sen baksana. Hayır ben korkarım. Sen tamam, sen büyüksün. Nisa Tahsin Miraç. Nisa Melisa Tahsin Miraç ne yapıyorsunuz? Ben bir sesler duydum. Siz de mu? Sen bilmiyor musun? Sen niye onun arkasına sakladın? Aa, a, bu da ne? Vampir Abi ben çok korkarım. Ben aa, kim açtı onu? Alperen falan mı açtı? Nerede? Alperen nerede? Aa, ne, Meysa nereye gidiyor ya? Tahsin bir aç. Melisa bu sesler nereden geliyor? Kim yapıyor bunu? Ki. Yaşasın korkmaya başladım. Hadi içeri gidelim daha çok korkutalım. Şimdi korkun benden. Eyvah! Tahsin bir aç. Melisa saklanın. Abi geldi. Saklanın. Bunları bir yere saklanın. Şuraya. サンプル Için. Buradan çıkacak kanımızı içecekmiş. Aa, Tahsi Miraç ne yapıyor? Kapıyı da Allah Allah kapıyı örtmeye çalışıyor. Demek ki kan anne Eyvah. bizim kanımızı içecekmiş. Eyvah. Vampir oldu. Hadi çıkın da görelim. Çıktım. Akşam yemeği yandım. Tahsin Miraç nereye saklandın? Ben oraya sığmam ki. Gel buraya. Ya kimden birinden yardım istememiz lazım. Tahsin var. Çık oradan şaşkın mısın? Nesin? Nereye gidiyorsun ya? Beni burada tek bırakma. Tahsin beni aç. Ay Allah ben Allah nasıl vampir çıkacağım? Yani. Hii, vampir mi geldi? Bize mi Aa, ne yapacağız şimdi? Sakla sakla sakla. Menisa. Nisa nerede? Nisa bana yardım et. Nisa. Ay Hantara ne yapacağız şimdi? Tahsin biraz ne yapacağız şimdi? Vampir o? Vampir orada. Birinden yardım istemeliyiz mirat diyor ya Tahsin Mirac. Ah ne yapıyor? Aa! Melisa'yı ısırdı. galiba bakmana içti Aa ben de vampir oldum. Bunlar. Aa Tahsin Mirac ne yapacağız? Melisa da vampir oldu. İkisi de vampir oldu ya bizim kanımız içerlerse senle ikimiz kaldık. Ben ondan gizli sahibim. Hay beni burada tek mi bırakıyorsun Tahsin Mirac? O da ne? Tahsin Mirac'ı yakaladılar. Aa Tahsin Mirac da vampir oldu. <laughs> Aa, ne yapacağım? Hepsi vampir oldu ya. Ben burada tek kaldım. Oh, olamaz Melisa. Ay ya, ya vampir. Pasti, Raç hepsi vampir oldu. Olamaz. neyse da vampir oldu. Çana, çana, çana. Aa, aa, bunlar beni arıyor. Ay bak bir tek ben kaldım. Ne yapacağım? Aa, aa, o da ne? Sihirli kalemler bunlar mı yoksa? Aa, Melisa en son bunlarla oynuyor. Ne son bunlarla oynuyordu? Yoksa bunu boyayınca sihir mi yapmış oldu? Aa, ben bu kalemleri ortaya otarsam belki dikkatlerini dağıtıp eski hallerine dönüşebilirim. Ne dersiniz? Belki bunlarla geri yüzlerini boyarlarsa belki geri eski hallerine dönebilirler. Kurtulmam lazım. Ha, hala Böyle beni arıyorlar inanmıyorum. Ben burada kaldım en iyisi bunu çaktırmadan ortaya atayım. Boyama kalemi. Sen, sen yüzünü boyayalım. Kalem eski haline gelecek mi? Ben vaktim de değilim. Eski haline gelmiyorsun. Abla gel seni de boyayacağım. Bu ablamın bunları... da yok. Ay ne oluyor bana? Aa, ah, minik eski sana... haline geldi. O bir tane Aperen kaldı. Hayır, beni boyamayın. Lan tamam, Ay olamaz imkansız. Ben Ay Aperen kaçıyor. Aa ah, hadi çocuklar Aperen'i ah, boyayın. Benim. Eski halimize dönelim. Hadi bakalım. Aa ah. ah, ne oldu bana ya? Sonra kendi halime dönüştü. Ben vampir mi oldum? Evet bunlarla yüzümü boyayınca vampire dönüştüm. Ne yapalım onlarda? Ay çocuklar. Anne Bakın anneciğim. anneciğim? Ben çünkü yüzümü boyamadım hiç. Siz yüz boyasıyla oynadınız ki anneciğim. siz hepiniz vampire dönüştünüz. Seni de ısırdı o yüzden vampire dönüştün. Sizi nasıl korkuttum ama. Hepiniz benim vampir sandınız Ay Alperen bir daha böyle şeyler yapma tamam mı? Özellikle ben vampirlerden çok korkuyorum. Tamam. Baba, ne oldu? Baba, ne baba, oldu? Baba, ne oldu? Bir şey var. baba ne var? orada bir şey var. Ne var? Nisa nerede? Nisa baba, nerede? Nisa ses duyunca arabaya kaçtı. Arabaya mı kaçtı? Evet. Aşağıdaki ne? Baba bilmiyorum işte sana soruyorum. Baba orada bir şey var. Melisa aynen orada bir şey var. Bak gördün mü? O bu ne ya? Aa Melisa. Karton getirdi mi bu? Kart Karton. Karton gibi e benziyor. Dur bir saniye. Yaklaşalım şöyle Melisa. Aa. O bu ne? Aa. Baba. Melisa. Baba, ne oldu? Gelmiyor mu? Allah yüzüne bak. Oh, Melisa şuna yüzüne olsun, bak. Mutlu galiba. Vallahi. Aa, Melisa buraya geliyor. Koş. Geliyor? Arabaya. Koş. Arabaya gir. Nerede arabaya var? koş. Allah takip ediyor. Melisa koş arabaya gir. Nisa nerede? Arabada. Arabada mı? Nisa arabada oturuyor mu? Evet, aç oturuyorum. aç kapıyı aç. Açılmıyor. Nasıl açılmıyor bir ya? Aç arabayı. Bin Melisa. Melisa bin arabaya bin. Tamam. Neredesin? Nisa burada mısın? Nerede? Nisa. Nisa neredesin? Baba ses duydum arabaya koştum. Valla biz de var ya orada bir şey gördük. Tabii Nisa mi? ne gördük biliyor musun? Karton karton, ket. karton kete benziyordu. Nisa karton kete benziyordu. O çıktı. Aa çıktı. bu tarafa doğru geliyor. Buraya geliyor. Valla durun kıpırdamayın. Camlar siyah belki görmez. Evet. Camlar siyah belki görmez Nisa. Nisa sen eğil oraya tamam. İyi değil. Camlar siyah ama olsun. Ah, Melisa arabaya bindiğimizi mi gördü yoksa? Evet. Arabanın içini göremez ama ya. İnşallah görmez Yok yok, arabanın içini göremez. Ellerindekileri attı. Allah elinde bir şey vardı attı. O karton kit. Aa, kız olan. kit. kız olan. Kız olan karton kit. Melisa evet. bu kız olan karton kit. Gördün mü? Aa, arkaya döndü. Ah geliyor geliyor dur. Geliyor. Camlar siyah camlar siyah göremez. Aynen. Bilmiyorum ki. Nerede? Baba. Görmez. Nisa görmez görmez. Camlar siyah. Görmez. Nerede? Kayboldu. Baba. O buradaymış. Burada. Vallahi. O, bakmaya çalışıyor. İçini göremedi. Göremedi göremedi. <gülüyor> göremedi. <gülüyor> göremedi. <gülüyor> Nisa. <gülüyor> Nisa içeriği göremiyor. Karanlık. Baba. Camlar siyah. İyi ki film çektirmişim evet. camlara. Hey. Merhaba. Hey, yok yok. Aman cama vurma. Baba. Gürültüyü yer. Kimse kıpırdamasın. Nisa kıpırdama. <laughs> göremiyor göremedi bizi. Vallahi ya. Baba ya Kocamlara film falan çektirmişsin. Vallahi ya. Nisa baba, kayboldu nereye gitti? Çıkarmayalım. Aynen nereye gitti? Baba arkada. Arkada mı? Hani, aynaya oh. bak baba aynaya bak. Oh, aynada gördüm. Evet. Burada burada. Oh. Kitle kapıyı kitle. Gitti. Kapı kapı. Aynısı. Kapıyı kitle. Kapıyı kitle Melisa. Ha. Lan burada. Aha, Baba ya, yana bak. Ya bak göremez göremez. içeri göremez. Kıpırda Kıpırdama. Nisa kıpırdama. Nisa kıpırdama. Baba göremiyor. <laughs> göremiyor. Vallahi eğlenceliymiş ya böyle. Evet, evet. Nerede? Aa bir şey diyeceğim. Bunu yakalayalım bagaja koyalım mı? Aa, evet. Ha Nisa ne diyorsun? Yakalayalım evet, Yakalayıp bagaja koyalım. Aynen. Baba aynen yakalayıp Değil, bagaja değil mi? bagaja koyalım. Valla dikkatini çekti. Dikkatini çekti. Ne yapıyor bu? mi <laughs> <Silecekle gülüyor> oynuyor. Aynen. Vallahi kediler çok meraklı olur ya. Gidiyor, gidiyor gidiyor. mu? Hadi git şuradan. Ooo araba bir süre çıktı. Yok. Yok artık. Ya arabayı göçürecek bu. Ben, ben. Sen ne yapıyorsun? Kapılar kilitledin mi? Sen ne yapıyorsun ya? Allah'ım O, Yavaş. Kaputumu çürüttün be. Kaput göçtü. İçine girdi kaput. Arabayı satarken değerinin yarısına sattıracak bana. Bak, kendim, kendim Aa, karton Ket'i gördü. Karton Ket'in yanına geldi. Dur dur. Hadi yakala şu karton kedi köpek. Yakala şu karton kedi. Karton kedi yakalasana nereye gidiyorsun? Bu da oh, korktu. Valla bu da mı korktu? Evet, ya, ya, sen niye ya. korkuyorsun karton ketten? Allah'ım yarabbim. Ya. Var. Gitti o da gitti. Arabayı ya Köpeği de korkuttu. Arabayı köpeği de sallıyor. kaçırdı. Arabayı sallıyor. Valla arabayı aşağı doğru çeker mi Melisa bu? İnşallah çekmez. Baba da gücü yetmez. Değil mi? Gücü yetmez. Oh evet. ne yapıyor? Taş atıyor. Hayır. Taş atıyor. Hayır git ya şuradan. Git. git. Melisa ne yapacağız? Burada kaldık. Bunu nasıl yakalayacağız? Hmm. Bunu yakalayalım bagaja koyalım ya. Evet. Tamam. Vallahi bu rahat durmayacak. Melisa. Melisa aklıma bir fikir geldi. Allah. Oh, cama. Çok ne yaptı ya? Camı kıracak. Evet. Melisa bir şey yapmazsak camı kıracak. <laughs> Melisa ne yapacağız? Camı <laughs> kıracak Allah. yoksa. Atma. Allah'ım ya Rabbim atıyor. atıyor, Camı kıracak. Ne yapacağız? Nisa, Nisa aklıma bir şey geldi. Sizin tarafınızdan tamam. çıkacağız, tamam mı? Ama durun, bekleyin. E baba, arkasından dolaşacağız. Çıkacaksın? Baba ama sen nasıl çıkacaksın? Ben buradan çıkacağım, tamam mı? Ben buradan çıkacağım, çok hızlı hareket edeceğim. Arkasından koşup yakalayacağız, tamam mı Nisa? <laughs> Nisa ayakkabı mı giyiyorsun? Evet. Vallahi taşlıyor. Melisa, Nisa taşlıyor. Camı kırmadan yakalayalım şunu, evet. elini kolunu bağlayalım, bagaja koyalım. Evet, evet. Hazır mısınız? Evet. Tamam. Ben size üç dediğim zaman atma ya. Ya bu kaşındı. Evet hak etti Tamam hak etti bu. Evet. Artık yakalayacağız tamam mı? Tamam. Şimdi Melisa 3 dediğim zaman senin oradan çıkıyoruz. Tamam. 1 2 3 çıkın. Ben de buradan çıkıyorum hızlıca. Tamam. Arabanın arkasında buluşalım. Tamam. Çabuk. Hadi. Allah inşallah beni yakalamaz. Melisa arabanın arkasına gel. Melisa arabanın arkasına gelin. Melisa arabanın arkasına gel. Hah, burada mısınız? Tamam şimdi yakalayacağız tamam mı? Hazırız. Tamam. Oho. Hadi yakalayacağız. Arkasından dolaşıp yakalıyoruz tamam mı? Arabanın önünde. En son oradaydı. 1 2 3 İlerleyelim, Koşun. Yakalayın şunu. Oh. Ne? Ha. Nerede bu? Nerede? Araba kilitlendi. Araba kilitlendi. Baba anahtar vardı değil mi? Valla anahtar içinde kaldı. Baba araba, araba <laughs> kilitli. Ya bir açma aç, açsana şunu. Açılacak mı? Aç Valla araba yok. Anahtar bende yok. Ya, cebimde de yok. Baba. Ne oldu? Dışarıda aç aç. Baba Nasıl açılmıyor? Aa. Melisa. Melisa açsana, Melisa kapıyı dene. Bakalım. Nisa iyice çek bakayım. Hadi çek. vallahi açılmıyor. Melisa or oradan açık kapı var mı? Açılmıyor. Camlar, camlardan mı? Ya Nisa niye birini açık bırakmıyorsun? Baba ne yapayım biliyor musun ya? Ne oldu? Baba bence karton ket gelmeden bir şey. Ya bir de geri düşmüyor. gelirse var ya böyle ne açıkta olmuyor? kaldık ya. Nisa evet. açıkta kaldık. Evet. Bu ses ne nereden geliyor? geliyor? orada oradan ses geliyor. Baba. Nerede? Bak orda. orada. Vallahi oradan geliyor. Nisa buraya saklanın. Arabanlar oraya saklanın, şuraya kenara saklanın. Saklan. Nisa sen Melisa'nın arkasına saklan. Nisa gel. Evet. Gördü mü bizi? Görmedi ya. Ben görmedi, ben görmedi. Ben. görmedi. Yok, ben görmedi. Ben. Yoksa kursardı. Evet. Ama bu tarafa doğru geliyor, durmadı. Evet. Vallahi durmadı, ben bu tarafa ben doğru ben geliyor. fark etti. Nisa sen bir daha denesene şu kapıyı Nisa. Nisa bir daha dene şu kapıyı. Melisa sen açıkta <laughs> duruyorsun, görülme. Melisa o kapıyı dene çabuk geliyor. Arabayı açmamız lazım geliyor geliyor çabuk. Allah'ım evet. Rabbi ne yapacağız kaldık burada. Eee baba bu bence şey kaç, kaçsak mı? Nereye kaçacaksın kaçacak yer mi var? Ormandayız peşimize düşecek. Ya açmamız lazım. Baba baba bu kapı açılmıyor. Allah'ım geliyor. Ne yapacağız geliyor bir şey düşünün. Durum ne ya. oldu? Baba, Babacığım. Konfeti, konfeti. Konfeti. Var. Vallahi bundan başka savunacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Evet. Bunu patlatacağız tamam mı? Evet. Konfeti patlatacağız. Şimdi ben patlatacağım. Evet. Hazır olun. Tamam. Melisa, Nisa sen şuraya geç. Nisa sen şurada dur. Evet. Burada evet. dur. Hayır hayır burada dur. burada. Ha, evet sen arkasına geç. Evet. Ha, evet. Orada kalın. O geldiği zaman patlatacağız tamam mı? O geliyor geliyor bu tarafa geliyor. Geldiği zaman patlatacağız. Hazır mıyız? Evet. Tamam. Melisa hazır mıyız? Patlatacağız Nisa. Tamam. Hazırsınız değil mi? Patlatıyoruz. O gelmiş. Ne ara geldin buraya be? Daha demin o tarafa gittiydi. Baba geldi yan patlat. Tamam patlatacağım. Hadi geliyor az kaldı. Tamam. Gel yaklaş. Niye gelmiyorsun? Hadi gel. Evet. Hah. Patlatıyorum. Oh. oh patladı. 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 Oh, Melisa dondu. dondu. Vallahi dondu. Evet. Dondu, şoka girdi. Evet. Melisa şoka girdi bu. Şoka girdi. Yaklaşsana. Aa, Kıbrıs'ta mı ya? Evet. Melisa Kıbrıs'ta mı ya? Evet. Gördün mü? Melisa kıpırdamıyor mı evet. ya? Kaldı öyle. İyi ki doldurduk be. Yes. kıpırdayamıyor Ne oldu? Karton ket. Ne oldu? <laughs> Kaldı öyle. Gelin. O oh, oh, kaçır. Canlandı. Can. Tuzak kurmuş. Canlandı. Kaç.